Evet, çevreyle ilgili bir soru var karşımızda. Önce soruyu okuyalım. Çevresi yüz otuz metre olan dikdörtgen şeklindeki bir arsanın uzun kenarı kısa kenarının dört katıdır. Bu arsanın kısa kenarının uzunluğu kaç metredir? Lütfen çevre, alan sorusu görüyorsak mutlaka şekil çizelim. Dikdörtgen şeklinde diyor. Hemen şeklimizi çizelim. Kısa kenarı uzun, uzun kenarı kısa kenarının dört katı. Biz ilkokulda bilinmeyenin yerine ne koyuyoruz? Kare. Buraya kare uzunluğu dersem burası kaç kare olur? dört katı dediği için dört kare. Karşılıklı kenarlar eşitse buranın uzunluğu da kare. Burası da dört kare. Şimdi biz çevreyi bulurken ne yapıyorduk? Bütün kenarları topluyorduk. dört kare, dört kare daha sekiz kare, dokuz kare, on kare. on tane karenin uzunluğu yüz otuz metre ise bir karenin uzunluğunu bulmak için ne yaparız? yüz otuzu ona böleriz. Her iki tarafta sıfırları atarız. on üç bize karenin uzunluğunu verir. Bu da nedir? Zaten kısa kenarın uzunluğudur.